Ne oluyor? Allah kahretsin. Allah kahretsin!
<clears throat> Ne oluyor ya? Tamam arkadaşlar, panik yok. Panik yok.
Evet, panik yok gerçekten, sakin. Ee, ben halledip geliyorum şimdi hemen. Sakin.
Tamam, tamamdır.
Güzel.
Arkadaşlar panik yok. Birazdan zaten jeneratör devreye girer. Kaptanınız konuşuyor. Haydi devam. Devam.
E nasıl yapacağım? Her şey bilgisayardaydı ya.
Ne oldu? Bip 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 bip. Çalışmıyor bu. Çalışmıyor. Benzini bitmiş. Bunların benzinine de mi ben bakayım? Bunların her işi ben yapayım ya.
Kimse yok mu? Eyüp! Asansörde kaldım. Koş yardım getir, koş! Bu jeneratör niye çalışmıyor? Tamam Bora, sakin. Çözeceğiz, sakin.
Ya üf.
Bora Bey asansörde kalmış.
Ne?
Asansörde kalmış, bekliyor adam.
Nasıl ya?
Bora Bey, Bora Bey asansörde mi?
Ç- çabuk, çabuk teknik ekipten birini çağırın. Çabuk, çabuk. Alo. Evet.
Arkadaşlar sakin. Ali Bey jeneratöre gitti, halledecek. Tamam? Sakin.
Bora Bey, Bora Bey iyi misiniz? Bora Bey.
İyiyim, iyiyim Ada, sen nasılsın, iyi misin?
Ha?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın, iyi misin?
Ha iyi ya. Aa işte bakın ben size dedim. Ben size dedim, siz beni dinlemediniz. Ah kötü ah kötü bak kara kara bulutlar tepemize dönmeye başladı.
Ada! Ada! Elektriğin kesilmesinin seninle ne ilgisi var?
Var, çok var.
Ya bu jeneratör niye çalışmıyor? Hadi halledin şunu.
Jeneratör.
Kuzen, ne yapıyorsun orada?
Neredesin lan sen?
Aha. Kuzen şey gibisin ha, bu e, vitrindeki cansız mankenler gibi. İndirimde mi?
Komik misin lan sen? Ha? Ben gülüyor muyum? Komik misin sen?
Hayır.
Bak çıkınca döverim seni.
Hayır.
Bu jeneratör niye çalışmıyor?
Sakin.
E, jeneratör devreye e, girmedi. Benzini bitmiş zaten, jeneratör devreye girse de şey, e, asansör jeneratöre bağlı değil. Ya.
Oğlum ne yapayım? Ne yapayım?
Oh.
Adaptasyon mu sağlayayım? Burada yaşamaya mı başlayayım? Ne yapayım?
Hayır olmaz.
Ada karşında olsa yaşarsın da.
Ne diyorsun? Ne mırıldanıyor
Ali Bey ben buradayım, duyuyorum.
Ben de buradayım Ada. Ben de buradayım, yalnızdayım. Ee, şey, e, ben halledeceğim kuzen.
Ne?
Sen e, çıkaracağız seni, rahat ol.
Hadi bir zahmet.
Tamam, halledeceğim. Ben şimdi çocuklara söylüyorum asansörü halletsinler. Ben benzini alıp geleceğim.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Şey yapmayın.
Çıkınca seni dövmezsem adam değilim Ali.
Nef nefes alma, oksijenini şey yapıyorsun.
Çıkınca seni dövmezsem adam değilim.
Geliyorum hemen.
Bana öyle bakma Ada. Bunun seninle bir ilgisi yok. Duyuyor musun beni? Bunun seninle hiçbir ilgisi yok.
Ha?
Bunun diyorum. Seninle hiçbir ilgisi yok.
Ben de seni. <laughs> Okay.
Ne? Ya.
<laughs>
Ada. Ada.
Ha.
Halledin şu elektriği. Şu anda benim buradan çıkmamdan daha önemli. Tamam mı? Hadi. Hadi.
Oğlum ya.
Ada. Ada. Gel. Ben bahta mahta değil, sana inanıyorum, tamam mı? Sen bu işi halledersin. Hallet şu işi. Sana güveniyorum.
Nasıl halledeceğim ben ya?
Rüzgar, Rüzgar kapıyı itti. Gel, Rüzgar aç.
Çek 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 çek. İyice çek çek iyice.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Deli misiniz siz?
Açılacak açılacak hadi.
Olmuyor. Bo, bo, Bora Bey, pırıl, pırıl.
Ne bu ne?
Pırıl, pırıl.
Pırıl pırıl pırıl.
Pırıl.
An anahtar, anahtarı unutmuş.
Salak.
Bunun seninle bir ilgisi yok Ada. Tamam mı? Bunun seninle bir ilgisi yok.
Rüzgar hadi bir daha, bir daha bas, bas.
Arkadaşlar, bu kapıyı birazcık açsanız da ben çıkamam zaten. Yapmayın. Yapmayın.
Yap yap yap. Çıksın çıksın.
Yapmayın, yapmayın. Gerek yok. Hani nerede?
Nerede Ali? Ali Bey! Nerede kaldı bu Ali Bey?
Geliyor, geliyor.
Geldim. Geldim. Geldim kuzen.
Ali, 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 Ali Bey.
Geldim, tamam. Evet.
Neredesin lan sen?
Heh, e, bunu ben şey yapıyorum şimdi.
Tamam.
Ulan Ali.
Ha aşkım aldın mı?
Aldım aldım, hadi bir an önce halledelim şu işi. Gerçi bizim aramızdaki elektrik tüm şehri aydınlatmaya yeter ama. He?
Ali bak böyle bir durumda bile muzdarlık peşindesin ha.
Ne yapayım, her yer karanlık.
Yapmayın, tamam, elektrikler geldi. Her şeyi çalıştırın, tamam mı? Ada, Ada bak bana. Top sende. Rüzgar. Herkes organize et, işler sende. Evren.
Git hadi git organize etmeye çalış.
Asansörcüyü aradın mı, tamirciyi?
Yok, arayamadım.
Niye aramıyorsun?
Ta ara, arıyor.
Ben arayın dedim, oradakiler niye aramamış şunu?
Ara hemen gelsin.
Sinirleniyorum ama artık.
Ada, Ada.
Of. Heh.
Gel buraya. Gel. Ada. Müşteriler geldiğinde sunumu senin yapmanı istiyorum, tamam mı?
Ben mi?
Evet sen.
Ben yapamam.
Bunu Bora Bey'e söyle. Bora inanmaz. Senin yapamayacağına Bora inanmaz Ada. Ada, ben sana inanıyorum, tamam mı? Hadi hallet şu işi. Hadi Ada.
Hadi ben sana güveniyorum hadi.
Tamam. Tamam. Allah ben nasıl çıkacağım bu işin içinden?
Ah başım ay ya da. Ay çok ağrıyor. <laughs> Ada. Ah bizi ne hallere soktun. Oy başım. Ay şunu da şuraya sokuşturayım ben. Anam. Ay başım. Ay! Belma Hanım ya. Ödümü kopardınız.
Ay patates mi o?
Ha, ağrıya iyi geliyor. İster misiniz?
İstemem.
Kalanını kızartma yapacağım, yer misiniz?
Aman canım boş ver şimdi sen patatesi. Asıl konuya gelsen. Ablanla sen neler karıştırıyorsunuz acaba?
Anlamadım.
Anlamadın mı? Diyorum ki Nergis Hanım oğlumla Adanın arasını yapmak için şu eve kazık kakmıştı ya hani. Sonunda da başardı ya. Peki şimdi ne demeye gitmeye kalkışıyor anlat.
Belma Hanım ya, siz yoksa bizim gitmemizi istemiyor musunuz ha? Sevdiniz mi bizi ha?
Canım benim. Öyle bir şey yok. Gitmenizi hasretle bekliyorum. Çok istiyorum. Ama aptal da değilim. Hadi anlat. Ne oluyor?
Neyini anlatayım, sonsuza kadar bu evde yaşayacak halimiz yoktu ya. Gidiyoruz işte.
Yasemin ne olur bak beni sinirlendirme. Nergis Hanım neden fikrini değiştirdi?
Ay. Ey başım, ay çok başım ağrıyor Belma Hanım. Ben azıcık gidip dinleneyim Allah rızası.
Yasemin! Yasemin beni sinirlendirme hadi söyle. Söyle.
Ay üf! Ada Bora'yı istemiyor. Ne? Ada başkasına aşık. Aa! Ya! Aşık başkasına bizim kız. Ay Yasemin ah.
Ah!
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.